Herkese merhaba, kanalıma ve evime hepiniz hoş geldiniz. Konya'dan, Mevlana diyarından kucak dolusu sevgiler ve selamlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız arkadaşlar, çok şükür ben de iyiyim. Allah'ım bugünlerimizden bizleri geri koymasın diyorum ve videoma geçiyorum. Evet, şöyle tepelere çıktığıma göre bilin ki ben ne yapıyorum? Mutfak dolaplarımı temizliyorum arkadaşlar. En ufak bir yağ gözüme çarptıysa anında temizlerim. Bakın buralarda da yağlar oluşmuş, görmüş olduğunuz gibi. Gerçi bunlar da çok fazla belli olmuyor ama böyle ışığı yaktığım zaman bu şekilde böyle hani alttan tuttuğum <laughs> zaman veya yandan sağdan soldan baktığım zaman bu yağcıkları görüyorum ya. Bakın nasıl göstereyim şimdi size. Şurada da var öyle bir parlayan. Bakın gördünüz mü? Bunları gördüğüm zaman <laughs> diyorum ki yağlanmış artık, tamam, temizlenme zamanı geliyor. Evet, şimdi ben de o şekilde yapıyorum ve temizliğimi başlıyorum. Şimdi arkadaşlar geçenlerde bir karışım yapmıştım. Şu iki arkadaşı karıştırdım ve şu şekilde şişeme doldurdum. Hatta şöyle aspiratörümü de temizlemiştim. Gayet de güzel bir sonuç elde ettim. Dedim ki mutfak dolaplarında bununla silsem mi yağları gerçekten geçiririm. Mutfak dolabından bahsediyorum ve <laughs> denemeye karar verdim sizinle beraber. Ben de şimdi deneyeceğim. Normalde e, hani aspiratörde evet güzel, çok güzel sonuç aldım ama mutfak dolabında denemedim. İlk defa sizle beraber deniyorum. Normalde e, dediğim gibi sizlere göstermeden önce mutlaka bir denerim. Memnun kalıyorsam ondan sonra gösteririm ama bunu ilk defa sizinle deniyorum arkadaşlar. Evet, haydi şöyle geçelim bakalım. Şöyle sıkıyorum, şu biraz da karıştırayım çünkü sıvı krem var içinde. Dibe de çöküyor maalesef. Hemen şöyle yapıyorum. Bakın bezimde bile hissediyorum yağlı, böyle hani bez gitmez ya, o şekilde. Hemen şöyle yapıyorum ve temizliğime başlıyorum. Evet, şimdi burada yağı hissediyorum arkadaşlar. Şimdi ev hanımları beni çok iyi anlarlar. Bakın yağ varsa bu bez zor gider. Gitmez yani. Ama <clears throat> yağ yoksa böyle kendiliğinden akar. <laughs> Gider, gayet de kolay olur temizliği. Evet, şimdi hemen şu şekilde bir temizleyelim bakalım. Mutfak dolaplarında da dediğim gibi güzel bir sonuç elde edecek miyim? Ama şöyle silerken bile arkadaşlar hani birkaç işlemde yağ olduğunu hissettim ya mesela, bu şekilde bez kolay gitti. Onu söyleyeyim. Evet, şimdi durulama bezimi alıyorum ve durulama işlemine geçiyorum.
Bakın özellikle şu alt kısımlar çok fazla yağlanıyor. Bakın. Evet, şimdi duruladım ve kurulamaya geçiyorum. Eğer bunda da böyle bez izi olacak olursa tekrar bir durulama bezimi yıkayacağım. Daha sonrasında tekrar bir durulama yapacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Çünkü aspiratörü silerken de geçenlerde bez izi olmuştu ve tekrar da durulamıştım. Şöyle bakıyorum. Pek görünmüyor gibi ama şöyle aşağıdan bakalım. Yok arkadaşlar. Bez izi yok. Evet. Yağlar da gitti. Bakın şöyle dokunuyorum. Gerçekten yağlar da gitti. Bir de şu karşı e, dolabı temizlemek istiyorum. Bakın orada da yağlanmalar var. Hemen orayı da bir temizleyelim. Evet, şimdi karşı tarafa geçtim arkadaşlar. Bakın. Burada da şöyle yandan, sağdan, soldan göstermek istiyorum. Bakın şöyle belli oluyor mu bilmiyorum ama inşallah kamerada belli oluyordur. Yani şu kısımlarda çok fazla bir kir lekesi var. Hemen onları da alacağım. Çünkü buralarda e, çok çabuk yağlanıyor. Şöyle ocak üzeri olduğu için çok çabuk yağlanıyor. Hemen uygulamaya geçelim. Şöyle çıkalım yine dolap tepelerine, sandalye tepelerine. Bakın şöyle tekrar sıkıyorum dolabıma. Az sıkıyorum bu arada, fazla sıkmıyorum. Bakın hemen şöyle uygulayalım. Şu kısımları özellikle çok fazla kirleniyor. Bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Neredeydi o? Böyle bir yağlanma gördüm. Bakın mesela şuralarda var. Bakın hemen anında alıp götürüyor. Gerçekten bakın ben bu karışımdan çok memnun kaldım. Hani her alanda da deniyorum. Hemen şöyle bir de duruluyorum. Altını, üstünü, her tarafını. Şimdi durulamaya geçeceğim. Pardon, kurulamaya.
Bu işlemi yaparken mutlaka kurulama yapın arkadaşlar. Yoksa bez izi kalacak. Onu da buradan belirteyim. Ama ne oluyor? Gerçekten mutfak dolaplarınız pırıl pırıl oluyor. Bakın görmüş olduğunuz gibi. Şu karşıdan zaten ışık da yansıyor. Hani ışık yansıdığı için daha net görebilirsiniz. Gerçekten de dediğim gibi pırıl pırıl oluyor arkadaşlar. Sizlere de şiddetle tavsiye ederim. Bakın şu tarafı da göstereyim size. Az önce sildiğim yer gerçekten güzel temizlendi. Hani dediğim gibi ne bez izi kaldı ne de e, <clears throat> yağ lekesi kaldı. Zaten önemli olan da yağ lekesi. Şöyle aşağıdan da göstermek istiyorum size. Bakın gerçekten o kirler, yağlar çok da güzel bir şekilde gitti. Şöyle aşağıdan da görün farkı. Evet, detaylıca da gösterdim arkadaşlar. Şimdi bu karışımla aspiratörü sildim. Mutfak dolabını sildim. Yani her alanda dediğim gibi temizleyebilirsiniz. Bakın şöyle mesela sizlere şunu göstereyim. Ocak arkası mesela ocağımda oluşan yağlar. Gerçi ocağım da kirlendi zaten, bunun da bir temizlenmesi lazım. Bakın ocağın arka tarafında oluşan fayanstaki yağları görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bu karışımla bu fayansı da temizleyebilirsiniz. Hatta geçenlerde biri bana yorum yapmıştı ve demişti ki asla dedi inanmıyorum dedi. Bu dedi e, karışımın veya bu ürünün bu lekeyi çıkaracağına. Arkadaşlar ne bir video kesiyorum ne bir bir şey yapıyorum. Hiçbir şey yapmıyorum. Bakın her şeyi gözünüzün önünde <laughs> yapıyorum görmüş olduğunuz gibi. Yani ben memnun kalmadığım hiçbir şeyi zaten sizinle burada paylaşmıyorum. Bunun da bilgisini tekrar geçmiş olayım. Ve evet, artık fazla uzatmak istiyorum, istemiyorum. Videomu burada sonlandıracağım. Ee, bir sonraki videoda belki, bir sonraki de olmayabilir. Şimdi sözünü de vermeyeyim. Yani başka bir videoda öyle söyleyeyim. Şu tezgah arkası fayanstaki şeyi, yağları da nasıl temizlendiğini sizlere göstereceğim arkadaşlar. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.